Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yorumlar bizler için çok değerli arkadaşlar. Tonguç 6. sınıf kanalına attınız. Hocam nasıl yazılıdan yüz alırız? Hocam nasıl ders çalışırız? Hocam nasıl işte motivasyonumuzu artırırız gibi birçok yorum geliyor ve biz bunların hepsini okuyoruz. Şimdi de 6. sınıf kanalımıza gelen en büyük yorumlardan bir tanesi de hocam nasıl ders çalışmamalıyız? Nasıl ders çalışılmaz olduğunu gördük. Nil Coşkun, Asil Belat farklı farklı yorumlar atmışlar. Bugün gelin sizlere nasıl ders çalışmayacağımızı anlatalım. Hep beraber bunu öğrenelim. Öncelikle yatarak çalışılmaz. Yani insan vücudu dik oturduğunda kan dolaşımı çok daha verimli bir şekilde beyne de kan gitmesini sağladığı için yattığımızda ise vücudumuz artık dinlenme moduna geçip uykuya daldığı için yatarak ders çalışılmaz. Dolayısıyla sandalyede düzgün bir şekilde oturup düzgün bir ortamda ders çalışmamız gerekiyor. Yani sınava gireceğimiz ortamda nasıl yatarak sınav yapmıyorlarsa bizi yazılıları yatarak yapabiliyoruz mu? Hayır. Veyahut da normal büyük sınavları yatarak yapabiliyoruz mu? Hayır. O zaman yatarak da ders çalışmamalıyız. Yatarak 3 saat çalışacağınıza oturarak 1 saat çalışmanız sizlere çok daha fazla fayda sağlar. İkincisi uykuluyken ders çalışılmaz. Ama tekrar yapılabilir. Yani dersinizi çalıştınız sonra artık yoruldunuz, uykunuz geldi. En son minik bir tekrar yapıp uyursanız hepsi aklınızda kalır. Dolayısıyla yatmadan önce okuduklarınız, öğrendikleriniz, tekrar ettikleriniz aklınıza kalır. Ama yeni baştan başladığınız zaman ders çalışmaya uykuluysanız daha konuyu öğrenmeden mışıl mışıl uyuyuverirsiniz. Dolayısıyla yeni bir konuyu öğrenirken uykulu olmamamız lazım. Ama konuyu öğrendim, son bir tekrar edip yatacağım diyorsun. İşte o olur. Çünkü uyuduğun zaman hepsi aklında kalır. Rüyanda görürsün. Ve havasız ortamda ders çalışılmaz. Uykunuz geldiyse muhtemelen ya ortamda havasızlık vardır ya da gerçekten uykulusunuzdur. Zaten gün içerisinde kısa bir kestirme, minik bir şekerleme çok güzeldir esasında. Bize yeni bir gün sağlar. Uyuyup uyandığımızda yeni bir sabaha uyanmış gibi oluruz. Ama havasız ortamdaysak uykumuz olmasa bile uykumuz gelir. Mesela ben havasız bir ortamda sürekli esnerim, dayanamam. Pencereyi açınca böyle bir içeri oksijen gelir. <sighs> Yani gül koklar gibi nefes alıp mum üfler gibi nefes verdiğim zaman kendime gelirim ve derim ki oh şimdi rahatladım. Dolayısıyla havasız ortamda ders çalışılmaz. Açken ya da çok ağır bir yemek sonrası salçalı makarnayı gömdüm. Böyle ağır bir yemek sonrası ders çalışılmaz. Yani açken biz biz değiliz. Dolayısıyla açken böyle bir şeyler atıştırmamız gerekir. Ama tabii ki burada çok önemli. Ben açken ders çalışamıyorum o yüzden deli gibi yemek yiyeceğim deyip de çok fazla yemek yerseniz bu da sizin ister istemez yeniden uykunuzu getirir. Dolayısıyla ağır yemek sonrası ders çalışılmaz. Hafif bir yemek yiyip böyle faydalı olabilecek bir yemek yiyip sonrasında ders oturmamız bizim için daha faydalı olur. Ben iyice yedim, oh doydum, şiştim, şimdi uyuyayım dememek için böyle ders öncesi çok ağır yemekler yememeliyiz. Gürültülü ortamda ders çalışılmaz. Yani hafif bir müzik bazen çalışma motivasyonunuzu artırıyorsa tamamdır. Bunda bir sıkıntı yok. Ama Sım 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 305 100 305. Böyle bir ortamda ders çalışılmaz. Böyle bir ortamda ders çalışırsanız ne olur biliyor musunuz? Aklınız müziğe gider, öğrendikleriniz beyninize girmekte zorlanır. Dolayısıyla gürültüsüz, sakin bir ortamda ders çalışmak daha iyidir. Çünkü sınavda size müzik açmayacaklar. Sınavda evet arkadaşlar sınavımız başlıyor. Hangi şarkıyı istersiniz? Böyle bir şey sormayacaklar. Dolayısıyla sessiz bir ortamda ders çalışmaya kendinizi alıştırmanız gerekir. Ama hani bir saat çalıştınız matematik, sonra fene geçtiniz, sonra sosyale geçerken artık yoruldunuz ama çalışmanız da gerekiyor. O zaman arkadan güzel, hafif bir müzik, böyle beyni dinlendirebilecek bir müzik dinleyerek ders çalışmanızda bir sakınca olmadığını düşünüyorum ben. Tek tip kalemle ders çalışılmaz. Yani ders çalışmaya oturuyorsun, eline aldın bir tane mavi kalem veyahut da bir tane kurşun kalem. Hadi bismillah başlıyorum. Tamam başla ama ders çalışırken önemli şeylerin rengini göstermek için kırmızı, işte yeşil ya da mavi ya da siyah, yani farklı farklı renkleri kullanmak öğrenmeyi daha da hızlandırır. Öğrenci daha fazla motive olur. Yani bakın biz mesela buraya bakın, bu sayfa daha güzel duruyor değil mi? Niye bu sayfa daha güzel duruyor? Çünkü farklı farklı renkler var. Kırmızı var, mavi var, pembe var. Böyle renkli durması size daha çekici geliyor. İşte sizin de böyle sayfalarınızı renkli yapmanız gerekir. Mesela çok önemli şeyleri kırmızıyla, az önemli şeyleri işte maviyle gösterebilirsiniz. Dolayısıyla ders çalışırken mutlaka yanınıza iki farklı kalem rengi bulundurmanızı tavsiye ediyoruz. En önemlilerinden bir tanesi de bu. Plansız ders çalışılmaz. Hocam ben nasıl böyle bir plan yapacağım? Hiç korkmanıza gerek yok. Plan yapmak o kadar basit ki. Alırsınız bir kağıdı, boş bir kağıdı alırsınız. Mesela şöyle bir kağıt aldınız ya. Dersiniz ki bugün Türkçeden şu kadar soru çözeceğim. Matematikten şu kadar soru çözeceğim. Fenden buna bakacağım. İngilizce çalışmayacağım, bunu yapmayacağım. Sonrasında da şunu yapacağım diyebilirsiniz. İşte bütün bunları yaparken de bitirdikçe pıt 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 işaret koyarsınız. Bunu bitirmediniz mi? Bu da orada böyle çok sinir bozucu durduğu için bunu da bitirirsiniz. Oh be dersiniz, çalışmanızı bitirirsiniz. Dolayısıyla bazen günlük plan yapabilirsiniz yapacaklarınızla alakalı. Bazen de haftalık plan yaparsınız. Haftalık planı da şu şekilde yapabilirsiniz. Burada tabii bu kağıt küçük olacak ama şöyle bir kağıt hazırlarsınız. Böyle hop hop buraya günleri yazarsınız. Veyahut da şöyle yazıyorum mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Hafta sonu ayrı bir plan yapacaksınız diyelim ki. Türkçe, matematik, fen, işte sosyal böyle yazdınız. Buraya yaptıklarınızı yazarak da ilerleyebilirsiniz. Yani ben Türkçe'de buraya Türk yazıyorum şöyle. Buraya mat yazıyorum. Buraya fen yazıyorum. Buraya da sosyal yazıyorum. Ben bu hafta pazartesi günü Türkçeden hiçbir şey yapmadım. Matematikten 20 soru çözdüm. Fenden işte 1 saat konu çalıştım. Sosyalden çalışmadım. Demek ki ben pazartesi günü Türkçe ve sosyal çalışmadım. Sonra salı günü mesela Türkçeden 30 soru çözdünüz. Çarşamba çalışmadınız. Perşembe 40 soru çözdünüz. Cuma 100 soru çözdünüz. Örnek veriyorum. Böylece siz hem bir gün içinde hangi derslere çalıştığınızı görürsünüz, hem de bir hafta içinde hangi dersten ne kadar çalıştığınızı görürsünüz. Mesela ben bu hafta Türkçeden 30, 40, 70, 100 daha 170 soru çözmüşüm veyahut da 170 dakika ders çalışmışım diyebilirsiniz. Böyle bir yöntem de haftalık planlama için iyidir arkadaşlar.
Çalışma sisteminizde konu çalışma, not çıkarma ya da soru çözme gibi farklı farklı yöntemler olabilir. İlk başta konuyu çalışmanız gerekir. Yani konuyu çalışmadan soruya geçerseniz bu sizin canınızı sıkar. Üf, anlamıyorum ya, uf ya dersiniz. O yüzden önce konuya çalışın, sonrasında soru çözmek çok daha faydalı olur. Molasız ders çalışılmaz. Bugün 7 saat ders çalışacağım. Yok öyle bir şey. Dinlenmeniz de çalışmaya tabidir. Dolayısıyla mutlaka dinlenme de koymalısınız. Dinlenmeden aralara mola koymadan olmaz. Yani bunu şöyle yapabilirsiniz. İşte 30 dakika ders çalışma, 10 dakika mola diyebilirsiniz. 45 dakika ders çalışma, 15 dakika mola diyebilirsiniz. Bu molalar sizin daha verimli çalışmanızı sağlar. Buna İtalyanca'da domates anlamına gelen pomodoro diyorlar. Siz menemen diyebilirsiniz ya da işte mıhlama diyebilirsiniz. Fark etmez ama birazcık ders, birazcık mola çok daha iyidir. Ödülsüz ders çalışılmaz. Nasıl yani hocam? Anlamadık. Kendinize minik ödül koyabilirsiniz. Yani ben işte hani az önce plan yapmıştık ya şurada nerede? Demiştik ki işte Türkçeden bunu falan bunu yaparsam kendime bir ödül. Küçük bir çikolata koyabilirsiniz. İşte 30 dakika oyun oynayacağım diyebilirsiniz. Online bir oyun olabilir, normal bir oyun olabilir. İşte dizimi izleyeceğim diyebilirsiniz. Yani bunları yaparsam ödülüm var. Ama yapmazsam bu ödülü hak etmiyorum dersiniz. Dolayısıyla bu ödülü hak etmek için de kendinizi bunu yapmaya şartlayabilirsiniz. Yani bu ödül illaki böyle işte bir tane Ferrari istiyorum. Öyle bir şey değil tabii ki. Bazen minik ödüller de insanı motive edebilir. Mesela şu anda birçoğumuz cuma günü olduğu zaman çok seviniriz. Niye? Çünkü cumartesi pazar geliyor. Of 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 çok seviniriz böyle. İşte bu bir ödüldür esasında. Daha hiçbir şey söylemeseler bile cuma günü içimize bir neşe dolar. Aynı onun gibi. Ezberleyerek ders çalışılmaz arkadaşlar. Bunu en sona sakladık. Neden? Ezberlediğiniz zaman hazır bilgiyi belleğe yerleştirmiş olursunuz. Yani beyninize yerleştirmiş olursunuz. Ve bu üretkenliğe, yaratıcılığa ters bir şeydir. Yani esasında sizin ezberlemek yerine Bismillahirrahmanirrahim budur, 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 budur böyle ezberlemek yerine zihninizde mesela bir sayfa oluşturarak diyelim ki örnek veriyorum işte Türkçe'de sıfatlar öğreneceksiniz. Ortaya sıfatlar yazarsınız. Bak sayfanın ortasına sıfatlar yazarsınız. Sıfatların işte niteleme sıfatları varmış dersiniz. Belirtme sıfatları varmış dersiniz. İşte sıfatların yapısı varmış dersiniz. Bu şekilde zihninize bir yapı oluşturursunuz. Bunu da küçük kağıtlara yazıp ister duvarınıza asarsınız, ister böyle sanki sınavda yanınıza götürecekmiş gibi notlara çıkarırsınız. Ve bu notları da sonradan sınav günü okulda kullanabilirsiniz. Yani kendi çıkardığınız notlarda neden, niçin böyle diye sorarsınız. Yani sıfatlar ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? İşte isimlerin öne giriyormuş. Buna benzer. Ya da sosyal bilgilerde de örnek veriyorum. İşte birey ve toplum konusunu öne yazarsınız. Burada bilmem gereken kavramlar bunlarmış dersiniz. Fende işte sindirim sistemini öğreniyorsanız sindirim sistemini ortaya yazarsınız. Sindirim sistemiyle alakalı bilmem gerekenler bunlar dersiniz. Yani konunun başlığını üstte değil de ortaya koyup da böyle etrafına dallar yapmak bile size bir heyecan kazandırır. O zaman ödüllü sorumuzu yapıp yorumlara yollamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden sizlere iyi çalışmalar diliyoruz. Nasıl ders çalışmayacağınızı biliyorsunuz. Nasıl ders çalışacağınızı da biliyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.